Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lucky Block yapıyoruz arkadaşlar. Yanımda Rana var. Hoş geldin Rana. Bakın.
Hoş bulduk.
Bu Rana yanımdaki. Vuramadım. Niye vuramıyorum la buna? He arkadaşlar, yaratıcı moddaymışız. Haritayı yaptık da kapatmayı unutmuşuz. Ben hem kapatıyorum hem de ön kamerayı yapıp videoyu başlıyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Bakın arkadaşlar nasıl olmuş. Yapımcı Emir. Yapımcı Emir. Emir geldi. Bunlar Lucky Block. Ana vurma. Bunlar Lucky Block'lar. Bir de işte birkaç ek malzeme. Hadi Rana başlayalım. Al malzemelerini al. Senin tarafın o taraf. Senin tarafın o taraf. Ha. Al malzemelerini ben alıyorum. Lucky Block'larımı ilk aldım. Şunları da alalım.
Bende olanları buraya koy.
Bunlar ek malzemeler arkadaşlar. Hemen şuradan kullanalım.
Bende olanları benim tarafıma.
Hmm, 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 hmm. Tamamdır. Bunu da buraya koy. Hadi başlayalım. Başla Rana. Bir tane koydum arkadaşlar. Kılıcımla kıracağım. Kılıcım kır bakayım. Aha iki tane daha çıktı. Kaç tane çıktı? Beş. Altı tane çıktı arkadaşlar. Altı tane daha Lucky Block fazladan çıktı. Gül çıktı. Ben iki tane koydum. Gül. Hiçbir şey çıkmadı. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Neyse tamam. Kılıcımla kırdım. Oha bu ne? Çüş. Ne bir daha Lucky Block Lucky Block'la kırmayacağım arkadaşlar. Lan ağzını osurayım. Hadi patla. Aa vurdu beni yine. Rana orayı ne halletmiş? Rana sen açmaya başladın mı Lucky Block'larını? Açsana. Ama benim yanımda açma, öyle mi koy? Bak bir tane böyle koyuyorsun. Üstüne bas, üstüne bir tane basıyorsun. Aa kaç kaç kaç. Oh be. T N T çıktı. Rana git sen öbür tarafta bak. Bu taraf benim tarafım. Sen de şu tarafa git bak.
Ben yangın çıkardığım yana gittim.
Heh, aynen. Sen de oradan kır. Birazcık konuş Rana.
Köylü.
Ne geldi? Hiçbir şey.
Bana köylü gel.
Lan piston koydum. Bu ne ya?
Lan git köylü lan. Git.
Bana da köylü geliyor. İşsiz köylü geliyor. Ender gözü. Bir de. Ay, direkt patladı. Seçeyim öyle şey. Ölmedik Allah. Bu ne? Bu ne lan?
Git bir şey.
Ah! O neydi ya?
Lan bu ne?
Ödüm patladı arkadaşlar. Ah!
Bu ne?
Hoppala.
Bu ne?
Me. O ne bana çıktı bilmiyorum. Bana da çıktı. Sana, sana mı çıktı? Hop binler. Şey.
Anam bana iki tane daha geldi bak.
Bir tane inek. Ne yapayım oğlum ben sana? Kırdık.
Oh my god.
Hoppala.
Bak bana neler geldi.
Kanat. Aldın mı? Alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum.
Bana bana bunlar.
Ya şey yok mu bende arkadaşlar? Lav mal. Lav falan yok değil mi? Aynen. Şunları atalım. Dur gereksiz. İlk şuraya yapacağım bak. Şuraya bir tane çöp kuyusu yapayım arkadaşlar hemen.
Aa koyun. Koyun geldi bana.
At, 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 sus.
Abi bana koyun geldi.
Bana da geldi. Koyunlar hiçbir işe yaramıyor. Şunları da atayım. Bunlar da bir işe yaramaz.
Koyuna vurdum kaçtı. Bana çıkıyor ya, hiçbir şey yapmıyor.
Bu kalsın. At, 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 at. At, at. At.
Lan.
Rana dikkat et. Sesini kapatsana Rana oyunu.
Abi.
Ne?
Hani o sana çıktı ya, o şey bombayım.
Hoppala. Bu çıktı ya. Ey, çok sevdim. Bunu nasıl kullanıyorduk arkadaşlar?
Lan bana bak ne geldi abi. Bana bak ne geldi. Ben bunu kullanacağım.
Arkadaşlar kanat. Bir sus Rana. Arkadaşlar kanadı her.
Kullanacağım.
Kanadı buraya tak.
Ama birazdan ben bunları yapmam.
Aynen bak. Hani bak ben uçabiliyorum. Lan niye uçamıyorum arkadaşlar? Nasıl yapıyorduk? Unuttum ya.
Kanat geldi.
Sana da mı? Şunları açayım bari arkadaşlar.
Umarım gene aynı şeyler.
Yukarıda aynı.
Abi.
Arkadaşlar her gittiği yeri kar yapıyor. Hı.
Lan bu ne? Abi bu ne?
Nereye koymuş? Gösterme buraları.
Gideceğim, korkuyorum.
Bağırma oraya.
Abi ben bundan korkuyorum. Bu ne? Şey.
Hadi koçum. İşte bu. Ama ya altın verdi değil mi arkadaş?
Ben gideceğim. Korktum.
Bende kanat var, sana vereyim.
Açıyorum Lucky Block'larımı, bana çok güzel güller veriyor.
Kaç lucky block'un kaldı?
Bana, bana kutudan Lucky Block'tan Lucky Block veriyor.
Bana da verdi demin.
Benim bir sürü Lucky Block'um var abi.
Oo, bunlar ne? Ya üf ya bunlar geldi ya, bunlar ne ya?
Kardan adam. Kardan adam verdi bana.
Keskinlik iki basılmış. Bu da eklem bacakların kıyameti.
Lan bak abi bak bak. Ne verdi bana?
O bana saldırıyor mu? Dur neredesin?
Bana zarar verecekleri saldırıyor.
Yemin et dur. Neredesin ana?
Bak bu bana zarar verecek galiba. Ona saldırıyor.
Neredesin ya? Üf, T P.
Beni koruyor bu.
Ben T P atıyorum. Geldim yanına.
İmdat!
Rana bizi nereye getirdin?
Ben de bilmiyorum, kaç. Kaç abi.
Ben kaçıyorum.
Ben kaçtım.
Ben de. Ağzına sıçayım. Rana üf yap.
Su yok mu su? Ha tamam.
Kardan adamın nerede?
Gelsin. Kadın adamın neredesin?
Beleş. Aha demir. Elmas buldum. Oley. Üç tane bulmuşum. Bunlarla hemen bir tane.
Sen yap, belki sana da gelir kadın adam. Seni koruyor.
<laughs> Dur.
Git inek.
Çubuğumuz yok değil mi? Neyse.
Git.
Ben ipeksi dokumuş.
Aa bak kardan adam. Kardan kardan.
Neredesin?
Bak arkandayım. Bak bana zarar vermiyor.
Bana da ver.
Bana zarar verecekleri veriyor. Ya yapma.
Bak Rana senin yanına git. Lan çabuk. Lan gitti gitmedi.
Gitti. Gene kardan adamım var benim. Lan bana saldırıyor kardan adamım.
Gardan adam saldırmıyordu ben. Ben, ben gider hadi bay bay.
Ya buna saldır kardan adamım. Neyse ben devam edeyim böyle.
Lan nereye geldim? Hep Rana sen yaktığın yere gelmiş.
Bazen sen de tıkabiliyorsun.
Yo ben hiç yak... <gasps> Hobala işte budur.
Lan.
Ulan nerede adam? Sen orada kal. Ulan diamond. Aldım yanlışlıkla.
Kardan adam geç. Geç gel buna. Bana saldırma.
Arkadaşlar bu modu indirmek için... Bu ne? Yay ve ok. Lan aldın mı? Aldın mı? Aldım.
Kardan adamın bana gelmesinden çok korkuyorum. Abi sen bana verdin ya, ben onları giymeyeceğim.
Tamam. Yeni şeyler gelirse onları giyebilirsin.
Bana yeni şeyler geldi.
<gasps> Aa!
Zaten yeni şeyler geldi bana.
Kıyafetim.
<laughs> Çok güzelmiş de çok işime yarıyor şu şeyler arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi Omlet Arcade diye bir uygulamamız var. Babanız yaptı.
Baba pro yaptı galiba.
Hoppala canıma bak. Aha bir tane daha yumurta çıktı. Allah'tan canım çok. Ender göz incisiyle Ender gözü çıktı. Vay. Diamond, diamond, diamond. Oley. Al, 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 al. Alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum. Eşya at, eşya at. Neleri at, at, at. Ay yanlışlıkla izra attım. Ya ben gidiyorum.
Eşyaları atmam gerekiyor. Abi sen bana eşya atsana. Bak.
Altın elma.
Atsana.
Çabuk çabuk çabuk. At, kendini atmayı biliyorsun eşyaları.
İyi de hangisi lazım hangisi lazım değil bilmiyorum.
Hangisi lazım olduysa ona. Aa elmas varmış. Lan ona da elmas var arkadaşlar. Gidelim çabuk.
Çalma.
Hı.
Neyse atmayacağım.
Gereksiz eşyaları bir boşalt. Tabii çubuk atma, çubuk atma. Demir at, altın at. Zümrüt atma.
<gasps> Bomba!
Lapis. Gerek yok. Kanat bir boka yaramıyormuş.
Bomba.
At altını. Bunu koy. Üş.
Aa, gül çıktı bana.
Dikenler. Buna ne basılmış? Yok etme laneti bağlama. Ateş koruması falan. Kötü şeyleri de var.
Bana on kere bomba veriyorsun. Bak çok sinirlendim.
Keskinlik bir basılı. Tamamdır. Gitsin. Git. Git.
İmdat!
Git. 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 Git.
İmdat!
Elmas botlar. Koruma varmış. At.
Beni götürün buradan.
Kaçsana Rana.
Kaçamıyorum.
T P at bana. Şunları atayım arkadaşlar. Çok gereksiz eşyam varmış.
İmdat! İmdat!
Bağırma. Hiçbir şey çıkmıyor. Bu ne ya?
Beni, ben gidiyorum ya.
Ender incisiyle Ender gözü. Hop. Bunlar çok lazım oluyor arkadaşlar. Işınlanmama yardım ediyorlar. Arkadaşlar benim çok az kaldı. Birazdan Rana'nın eşyalarına konmaya da gidebiliriz.
Aa yün.
Sen saldırıyor musun lan? Hı? Hı, adam, adam mı oldun lan sen? Hı. Hiç de canavar falan böyle. Ana! Gitti ya hepsi. Çok kötü şeyler çıkıyor. Bak baba ikidir bu çıkıyor. Bu nasıl bir şey? Lan T N T T N T T N T.
<laughs> Şey öldü, hayvan öldü, hayvan. Arkadaşlar gereksiz eşyalar yine geldi. Sıçtığımın gereksiz eşyaları. Şimdi bırak bunu at. Bunu at, bunu at, bunu at.
Git lan.
Lapis de at, lapis gerek. Benim on tane kaldı arkadaşlar. Lucky Block on tane kaldı.
Gideceğim artık. Bu nedir ya?
Gereksiz de ama. Ah! Al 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 al. En sonunda savaşıyoruz ha Rana, biliyor musun? Rana en sonunda çıkan şeylerini giyiyorsun, savaşıyoruz biliyor musun? Bir kıramadım, bu nasıl bir şey?
Biliyorum.
Bu boş.
İmdat!
Üç tane de boş. Lan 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 öldüm öldüm. Seyirciler büyüyle öldürdü. Ne büyüsü lan?
İmdat!
Eşya vardı orada, ok mok vardı. Neyse. Benim bitti Rana. Ama eşyalar iki gitmiyor. O nasıl bir şeydi ya?
Evet. Abi neleri atayım sence?
Bak ver ben, ben sana şimdi yapayım.
Ama abi lazım olan şeyleri atma bana. Tamam. Elmasımı falan almak için atma.
Yapmam Rana ben öyle bir şey. Şaka için demiştim.
Hadi bakalım.
Bak.
Başlayalım.
At, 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 at.
Lucky'mi atma. Altını mı?
Altın gereksiz, elmas da gereksiz. Ben de attım. At, at. Çünkü savaşacağız, hiçbir boka yaramıyor. Ama sende bir şey varmış.
Ha.
Niye kullan?
Elmalıyım.
Evet, at.
Elmam var.
At. Tek sana bunlar mı çıktı la?
Hı. Bunlar güzel mi?
Bana bak.
Bok gibi şeyler mi?
Ben de gereksiz eşyalarımı atıyorum. Demir kılıç at. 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 Bu da gereksiz. Ender gözünü ne yapayım? At. At.
Yün mü?
At at at.
Yün geldi neyse.
At diamond at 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 at.
Tamam.
<gasps> Yanlış.
Ya, ben altına şu şeylerin içine atacağım ya. Pih.
Lan ben bomba mı istiyorum?
İf ya, yanlışlıkla gittim, hepsini geri aldım. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar. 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 Bu neymiş? Güç bir. Kırmızı güç. Bakayım güçlerine.
Bana sürekli yün geliyor.
Şu yayların gücü gezmiyor. Neyse tamam. Sen gel.
Hadi sene.
Elmayı koy. Büyülü elma. At. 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 At.
Al Rana.
At gerek yok. Koy buraya. Ender incilerini de buraya koy. Lazım olacak. Hadi bakalım. Yani hadi gel savaşırız. Arkadaşlar ben savaşma yerine gidince başlatıyorum.
Abi dur, kendimi temizlemem gerekiyor o zaman.
Videoyu başlatacağım. on beş dakika olmuş. Bekle. Evet arkadaşlar, yaptık arenamızda. üç iki bir deyince başlayacak arkadaşlar. üç iki bir başladı.
Ya ne yapıyoruz?
Savaşacağız.
Birbirimizle mi ya?
Yok başkasıyla.
Benim canım şu anda çok.
Kaç canım var?
Bir sürü canım var. Hiç canım mesela bir sürü canım var.
Arkadaşlar hadi hadi yenelim şunu. Ölmüyor da.
Lan ne yapıyorsun sen? Boşuna uğraşma.
Arkadaşlar çok taktiksel oynuyorum ama ölmedi.
Nasıl öldüreceksin? Nasıl öldüreceksin?
Kaç canım var Rana?
Bir sürü canım var.
Arkadaşlar ya.
Canım hiç gitmiyor mesela. Bak canım gidiyor ama bir tane gidiyor. Yani bir kalbin yarısı gidiyor.
Nasıl öldüreceksin? Nasıl? Taksi. Taktiksel oyun. Abi. Dur.
Arkadaşlar ölmedi ya. Arkadaşlar bu nasıl bir şeydir, ölmüyor ya. Yarım saattir buradayız. Hadi gel.
Çok taktiksel oynuyorsun ama demek ki yaramıyor taktiksel. Abi sana bir şey diyeceğim ha. Nasıl ışınlanıyorsun? Abi!
Hayır hayır hayır, savaştayız Rana, hadi.
Ben diyorum ki nasıl ışınlanıyoruz? He?
Arkadaşlar canı hiç gitmiyor ya. Bu nasıl bir şeydir? Ahandı canıma bakın arkadaş. Bir vurduğumda kaç canı gidecek acaba?
Bir.
Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya?
Vuramazsın bana.
Dur Rana, setlerimizi çıkartıp da yapalım arkadaşlar Rana. Çıkar setlerini.
Bunları üstüme.
Evet arkadaşlar bu nasıl bir şey, ölmüyorlar. Değil mi Rana? Bak ben çıkarttım.
Ben çıkartıyorum.
Tek şapkanı koyabilirsin. Ana Rana daha çıkartamıyorum.
Şapkamı koyuyorum.
Hayır hayır. Şapkanı koyma, şunu koy. Bu çıkmıyor Rana. Lanetliymiş bak. Bakın arkadaşlar. Yok etme laneti, bir de bağlama laneti varmış.
Ney?
Şapkayı çıkar, bunu koy. Koy. Koysana onu.
Pijama.
Pijama değil. Ben benim üstümde ne var?
Tamam.
Bak üstüme. Geç en köşene yine. Bu sefer öleceksin ama.
Ha.
Tak pijamayı çıkart. Geç en köşene.
Dur neredeyim? Nereye?
Arkası hadi.
Şura.
Hadi şimdi arkadaşlar şimdi inşallah bitecek. Başladı.
Hayır ölüyorum.
Yeah! Arkadaşlar ben kazandım. Oley.
İyi de abi ben vuramıyorum. Sen ışınlanıyorsun. Ben ışınlanmayı bilmiyorum. Ok, okum yok.
Şimdi ışınlandın mı?
Hiçbir şeyim yok. Bir de sen diyorsun ki savaş yapacağız. Hiçbir savaş yapacağız.
Arkadaşlar.
Tek onlar gerek diyorsun. Her şeyi almışlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ağlıyor görüyorsunuz. Bu oyunda kime ne çıkarsa öyle öyle değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazarsınız.
Bak yanıyorum ben şu an.
Hadi gel. Yanıma ışınlayayım o zaman seni. İnşallah kimi seyret Rana gülüm nereye seyrettik. Hadi gel. Geç şöyle tekrardan hadi.
Hayır.
Başladık arkadaşlar. Rana kaçıyor şu anda. Ben ona şimdi okla ağzını açayım. Attım bir tane yetişmedi. Lan. Arkadaşlar çok zor, Rana kaçıyor arkadaşlar. Mızıkçılığım bu kadar arkadaşlar işte. Hadi.
Ok, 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 ok.
<laughs> Arkadaşlar böyle vuruyorum işte, inşallah yetişir.
Yürüyelim.
Çok mızıkıyormuş arkadaşlar Rana. Bunu öğrendik bu bölümde.
Dur ben ona elma bileceğim. Büyülü elma. Bileceğim mi?
Eşeğe büyülü elma vermeye çalışıyorum.
Abi bir dur.
Bir şeyler giy.
Durun lan.
Ne var ya? Ne bunu mu?
Ok bitti arkadaşlar. Dal. Dal dal dal. Elmas kılıçla dalıyorum arkadaşlar. Öldüreceğim. Yeeha! Şıbıl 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 şıbıl. Lan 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 lan. Ölüyorum lan, ölüyorum ölüyorum.
Git başımdan, git git. Bu git git. Ya git!
Ölecek arkadaşlar.
Ah!
Ah!
Ah! Evet.
<laughs> Oyunda dövemedi arkadaşlar. Şimdi dövmeye çalışıyor. Ha, kaçıyor. Okla vuracağım, okla okla. Vur. <laughs> Ok bitti, ok bitti. Kaç.
Benim iki tane okum var, sen biliyor musun? Hem de beş tane oldu.
Öldürünce arkadaşlar bana nasıl ağlayacak?
İstemiyorum seninle oynamak.
Tamam.
Çıkıyorum oyundan.
Tamam. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Çıktım.
Başka bir bölümün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.